Merhaba, Selin Koldaş ben. Gün içinde enerjik olabilmek adına bir akış yapalım. Gün içinde bazen insan gerilebiliyor, stres olabiliyor herhangi bir olaylara karşı. O anda nefesle nasıl kalabiliriz? Günün başında yapacağımız küçük egzersizle nasıl dinamik başlayabiliriz fark edeceğiz. Ayaklar neredeyse birbirine paralel bir şekilde, neredeyse iki yumruk mesafesi açık, kalça genişliği. Bacakların üstü canlı, ayaklar yere kökleniyor. Ayak parmaklarınızı açın, kapatın, açın, yere iyice kökleyin. Birazcık el parmaklarını açın, kapatın. Ayak parmaklarını açın, kapatın. Ve biraz ileri, biraz geriye ayak parmakları, topuklar zemine basıyor. O baskıyı hissedin ve güvenli bir şekilde köklenme hissi bulmaya çalışın. Öne gittiğinizde his nasıl, geriye geldiğinizde his nasıl ve kalça bacaklar çalışmaya başlasın. O enerjiyi bulun, aşağıdan yukarıya doğru yükselen. El parmaklarını açın, kapatın. İleri ve geriye. Şimdi topuklar kalksın, topuklar insin. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Kolları serbest bırak. Kolları ileri ve geriye doğru hareket ettirirken topuklar yukarı ve aşağı gidip geliyor. Nefes al, nefes ver. Birazcık daha rahat bir şekilde bedeni özgür bırakarak bir hareket içinde nefesle kalmaya özen göster. O akışı bul, nefes o hareketlerin içine yaklaşmaya, yerleşmeye başlasın. Yavaşça gel. Olduğun yerde küçük küçük dizlere dikkat ederek yerleniyorsun. Kolları da salladın. Nefes al ver. Kolları sağa sola doğru hareket ettir. Bir kol önde, bir kol arkada. Değiştir kolları. Omuzlarını rahat bırak. Derin nefes al. Nefes ver. Sonra yavaş yavaş kollar rahat. Derin nefes. Kolları kaldır yukarıya doğru, kalbi aç. Ver nefesi, katlan bacakların üzerine. Al nefesi, ellerle dizlere dokun, omurganı uzat. Ver nefesi, katlan, ağırlığını bırak. Yavaş yavaş gel, doğrul yukarıya, kollarını kaldır, yukarıya uzat. Hissederek elleri kalbin önüne doğru getir. Ellerini avuçlar ileriye, sırtı yuvarla. Dolan nefeste kollarını kaldır. Verdiğin nefeste ellerini geride ör. Al nefesi, elleri kalçanı uzaklaştır, kalbini aç. Ver nefesi, katlan bacaklarının üzerine, başı bırak aşağı. Aldığın nefeste kaldır kendini, tamamen kolları kaldır yukarıya. Ver nefesi, kollarını indir. Sağ kol aşağı, sol kolu uzat. Sonra sol kol aşağı, sağ kolu uzat. Aldığın nefeste kolları kaldır, kalbini aç. Ver nefesi, kollarını yavaşça bırak. Al nefesi, kolları kaldır. Ver nefesi, indir. Al nefesi, kolları kaldır. Belki bakışlar yukarı. Ver nefesi, in tamamen, ağırlığını bırak aşağıya. Yavaşça gel, doğrul yukarıya, omuzlarını geriye doğru ver. Nefes al.
Yavaşça sağ dizini çek, indir, sol dizini çek, indir. Sağ diz göğüse ya da göğsün yanına, sol diz göğüse ya da göğsün yanına. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Birkaç nefesle gel ortaya. Ayak parmaklarını aç. Küçük küçük kalça yukarı ve aşağı. Dizleri koru. Dizler ayak parmaklarından sağa sola doğru uzuyor. Nefes al. Kollarını ileriye doğru uzat. Avuçlar birbirine doğru baksın. Al ve ver nefesi. Hafifçe otur. Bedeni sağ tarafa doğru çevir. Al ortaya, bedeni sol tarafa doğru çevir. Al, ver nefesi sağa çevir. Al, ver nefesini sola. Al nefesini ortaya. El parmak uçlarını yere doğru koy. Topukları ayak parmaklarını hafifçe kaldır, indir. Göğüs kemiğini ileriye doğru uzatarak hareket içine yerleş. Nefes al. Nefes ver, nefes al. Nefes ver. Ellerle bacakları tut. Bacaklarını birazcık sağa sola doğru aç. Göğsünü sağa ve sola hareket ettir. Göğüs sağa, göğüs sola. Omuzlarını biraz aşağı doğru gevşetiyorsun. İki tarafa gidip geldikten sonra göğsünü ileriye doğru uzat, kalça açılsın. Omurganı uzat, başını boynunu rahat bırak. Derin nefes al. Ağzından boşalt. Derin nefes al. Ağzından boşalt. Kalçayı biraz daha düşür. Derin nefesle el parmak uçlarını yere koy. Kalçayı hisset. Kalçanı geriye doğru gönder. Yavaşça bacaklarını düzelt. Ayaklarını zikzaklar çizerek kapat. Katlan bacakların üzerine. Ellerle dirseklerini tutup aşağı doğru çek kendini. Aldığın nefeste yavaşça kollarını bırak. Omurlarını üst üste diz. Yavaş yavaş doğru kollarını kaldır yukarıya, kalbini aç. Ver nefesi, kollarını yavaşça bırak. Eller kalçada. Ayaklarının arasını hafifçe aç. Dizleri biraz bükerek kalçayla daire nefes al, ver nefesi. Ayağın dört köşesini yere köklerken diğer tarafa daire. Omuzlarını rahat bırak. Nefes al, nefes ver. Yavaşça ayaklar paralel. Göğsünü ileriye doğru uzat. Sağ dizi, sol dizi teker teker bük. Oturma kemiklerini geriye doğru sivrilt. Omurgadan bir uzama. Bacaklarını düzelt. Dizlerin çok hafif bükülü. İç bacak kasların can. Yavaşça gel doğru yukarıya. Matın sağ tarafına doğru dön. Arkadaki topuğu kaldır. Öndeki diz bükülü. Kalça kemikleri ileriye doğru bakıyor. Arkadaki topuğu kaldır ve indir. Nefes al ver. Dengeyi bulmaya çalış. Gücü toparlamaya çalış. Ve biraz bedenin enerjisini arttır. Derin nefes al, nefes ver. Nefesle duruşunu derinleştir. Yavaş arkadaki topuğu kalk ve yüksek hamlede kal. Kalbini aç. Burundan nefes al ver. Yavaşça eller kalça kemiklerine. İster teker teker, ister sıçrayarak ayaklarının yerini değiştir.
Ve yavaşça ayaklarını yerleştir. Olduğun yerde sıçrayabilirsin. Arkadaki topuğu kaldırıp indirebilirsin. Nefes al, ver. Yine teker teker ya da sıçra ayakları değiştir. Tekrar dengeyi bulmaya çalış. Nefes al, nefes ver. Bir kez daha sıçra ayakları değiştir. Dizlerini koru. Nefeste kal. Kolları kaldır yukarıya, kalbini aç. Yavaşça indir. Yavaşça gel öne. Eller kalbinin önünde, gözlerini kapat. Bedenin ısısını fark et. Burundan nefes al, nefes ver. Omuzları rahat bırak. Yüzü gevşet. Yavaşça gözlerini aç. Eller kalça kemiklerinde sandalyeye doğru otur. Sandalye pozunda kuyruk sokumunu aşağı ve içeriye topla. Üst bacak kaslarını hisset. Ellerinle süpür bacakları. Nefes al. Nefes ver. Dizler ayak parmaklarını geçmeden bacak kaslarını hissederek katlan, ağırlığını bırak aşağıya. Derin nefes al, ver, bedenini sağa sola hareket ettir. Öne arkaya hareket ettir. Yavaş yavaş gel doğru. Omuzlar geriye. Salla kolları, bacakları iyice gevşek bırak. Derin nefes al, ver. Küçük küçük sıçra. Nefes al, nefes ver. Yavaşça gel kal. Gözleri kapat. Sadece hissederek ayakların zemine temasını belirginleştir. Avuçlarını ileriye doğru göster. Yüzü gevşet. Burundan al. Ağzından boşalt nefesi. Burundan al. Ağzından boşalt nefesi. Eller, ayaklar gevşesin. Birazcık burada kaldıktan sonra bedeni fark ederek yavaş yavaş gözleri aç. Teşekkür ederim. Gün içinde böyle enerjik hissetmek istediğinizde, belki yataktan kalktıktan sonra böyle bir akış bedeni enerjik ve canlı hale getirecek. Görüşmek üzere.